Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight iki Ramazan özel bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight iki ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Shadow Fight iki bölümünde önce video bölümündeki e, dövüşleri ve meydan okumaları bitirmiştik. Ardından video ve korumalarını başarılı bir şekilde birazcık tilt olsak da alt etmeyi başarmıştık. Şimdi e, Iron Region'daki yani Shogun'un bulunduğu önce dövüşleri, turnuva dövüşleri, meydan okuma dövüşlerini bitirecek. Ondan sonra Shogun ve korumalarını alt etmeye çalışıyor olacağız. Bakalım başımıza neler gelecek diyerekten daha fazla Shadow Fight iki videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmaca bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten kaldığımız yerden tam gaz hızlı bir şekilde turnuvadan devam ediyoruz. Bu arada e, sevgili arkadaşlar, bu akşam sa- e, saat altıda bu video kanalda olacağını baz alacak olursak saat akşam sekizde bir aksilik olmazsa eğer, olmadı sekiz buçuk dokuz falan neyse, bir canlı yayın gerçekleşecek. Canlı yayında da Shadow Fight üçün yeni gelen etkinliğini sizlerle beraber oynuyor olacağız. E, katılmak isterseniz bekleniyorsunuz. E, canlı yayınlarda neler oynadığımızı, neler yaptığımızı falan da merak ediyor, bir göz gezdirmek istiyorsanız da e, kanalımızın e, canlı yayında oynatma sitesinin bulunduğu oynatma sitesini kartlar kısmını yukarı sağda bırakacağım arkadaşlar. Oradan tıklayarak canlı yayınlarımıza bir bakıp göz gezdirebilirsiniz. Ve tabii ki de e, aramıza yeni katılanlar da muhakkak olacağından dolayı bu hileyi nasıl yaptığımı merak eden bir sürü arkadaş muhakkak vardır. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben henüz bu hilenin videosunu e, kanalda yayınlamadım. Bunun daha önceki versiyonunu kanalda yayınlamıştım. Bunu dememin sebebi şu anki yaptığım hilede, şu anki yaptığım hilede bu arada savaş ordu geldi. Normal şartlarda videoyu kesmem gerekiyor ama neyse çok önemli değil. Ee, bu yaptığım hile içerisinde yeni gelen set olan Skanda Karma seti de var. Fakat ben bu e, hilenin videosunu henüz çekmediğim için şu an onu e, nasıl yapılacağını falan videosunu size atamam. Hani kartlar kısmına falan koyamam. Fakat karma seti olmadan da sizin için problem değilse, ya Skanda karma seti olmadan da olur, sıkıntı yok. Yeter ki oyunu baştan özel setlerle oynayabileyim diyorsanız, o şekilde istiyorsanız daha önce öyle çektiğim bir video var. Kartlar kısmını yukarı sağda sizler için bırakacağım arkadaşlar. Onu izleyerek siz de bu hilenin Skanda karma seti olmayan versiyonunun tadını doya tepe çıkartabilirsiniz diyerekten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Zaten yumruk yumruğa dövüşmekte iyi değilim. Bir de üstüne şok yedim. E öyle artık. Ha bir de üstüne kaçıyor ya. Bir de üstüne kaçıyor savaş lordu ya. Tam havalısın, iyisin, hoşsun da yani. Abartma yani. Bu kadar abartmaya gerek yok. Neyse. Dövüş yedi. Aha da ok geldi. Bu bölümde benim en gıcık olduğum ikinci karakter de bu bu arada ya. Ok beni acayip gıcık ediyor. Tilt ediyor. Bakalım mızrak versus mızrak kim kazanacak? Tabii bende tılsım var, o ayrı da. Ama kendisinde de bir cazibe var şimdi. Öyle bir olay var şimdi. Gerçekleri konuşmak lazım. Vur. Yatır beni yere. Beni yere yatır. Beni yere yatırır mısın? Ok.
Çok güzel, teşekkürler. Oh mis. Mis gibi hasar. Bayılıyorum ya şu nöbet setinin bu özelliğine. Tamamen nöbet seti benim en az bayıldığım özellik. Fakat böyle hani arkada yaslanıp rakibin yiyeceği hasarı izlemek çok keyifli. O yüzden beğeniyorum en azından nöbet setini. Ya oyun ya objektiflik açısından çeşitlilik katıyor. O kadar işlevsel olduğunu düşünmüyorum özellikle akınlarda falan. Online'da zaten işlevsel değil de hani böyle combo falan yapabildiğin zaman güzel bir hasar patlatabiliyorsun. Bosslara karşı da işe yarar eğer ki doğru kullanabilirsiniz. Aha da bu arada kemik kıran geldi. Kemik kıran uzun zamandır karşıma çıkmıyordu bu arada. Belki çıkmıştır da ben fark etmemiş, fark etmemişimdir. Hatırlamıyorum lan kemik kıranı hiç. Ve aniden karşıma çıktı ve turnuvanın asıl şampiyonu değil mi bu? Böyle büyük, büyük asıl şampiyon bu yani. Bu arada kanama yediği için. Kemik kırana yazık oldu ha. Ben de e, kan sömüren. Ben de kan sömüren abi. Yapacak bir şey yok yani. E, sen belki kemik kırıyor olabilirsin ama ben de senin kanını sömürüyorum. Yani bence sömürmek, kanını sömürmek daha ber, daha böyle öte bir şey. Bu arada kafam. Kafam yani. Nedense millet benim kafama bayılıyor tekmeyle yapıştırmayı. Ulan tam da ateşe silah tutturuyordum. Yat lan yere. Al. Kolundan tutarak ben de senin kemiğini kırdım ve turnuva dövüşlerini bitirmiş olduk. Efsanenin dönüşü diye bir başarı geldi bu arada. Neden böyle bir başarı geldi bilmiyorum ama merak ettim şu anda. Ama tabii aşağıya kaydıracaksın da oho. Bir dakika, nerede abi o? Çok merak ettim şu anda. Onu görmezsem olmaz ya. Heh, neymiş bu? Ha, ara oyundaki her turnuvayı kazan. Okey, tamamdır. O zaman meydan okumayı da bitirelim hemen. beş kritik vuruş yaparak kazan. Yine kemik kıran geldi abi. Ben beş kritik vuruş yapana kadar zaten dünyalar asırlar geçer. Videoyu o yüzden burada durduruyorum. Devam edeceğiz. Nice, işte bu be. İkinci denemede son altı saniye kala başarılı bir şekilde dövüşü kazandık abi. İyi ki de videoyu durdurmuşum ha. Bayağı tilt oldum. Bayağı bayağı tilt oldum çünkü. Sen darbe aldığında tekrar yüklenir. Ha, sihire karşı savunmasız kazanabilmemiz için de darbe yememiz gerekiyor. Allah'tan dövme seti kullanıyoruz abi. Bakın dövme setinin özelliği bu kuralda işe yarayacak mı? Onu bir deneyelim, ondan sonra dayağımızı yeriz abi zaten. Sıkıntı yok, dayağımızı yeriz yine. Allah'tan kobra özelliği de işe yarıyor. Şöyle tık yere yatıralım abi. Hızlıca hemen tamam, set açıldı abi. Hemen Gibbs'in dibine giriyorum. Gel. Ya gelsene. Anam manyak ha. Lan dibine geliyorum işte. Yatır.
Patlıyormuş abi orada. Oha, çok güzel hasar veriyor hem de. Çok güzel abi. İşte nöbet setini bu yüzden seviyorum abi. Böyle belli kurallarda aşırı derecede işe yarıyor. Bir de tabii nöbet setinin tılsımları da hani şey olduğu için, e, defansif üzerine olduğu için can falan da sağlıyor. Hasar yediğinizde hasar sağlıyor falan. O yüzden bayağı tatlı gerçekten. Tık. Herhalde açtık tılsımı, evet. Bir daha yatır beni yere. Bir daha yatırır mısın beni yere? Teşekkürler. Hasar yetmedi lan ama. Kafama vur, kafama. Allah aşkına kafama vur. Ya hayır ya. Abi cana bakar mısın ama ya? Allah'tan tekrar tekrar tetikleyebiliyoruz nöbet setinin özelliğini ki. Bu sayede şey yapabiliyoruz hani. Dövüşleri çok daha rahat ve hızlı bir şekilde kazanabiliyoruz. Tetikleyin abi. Tamam, çok güzel. Evet, ilk round'u aldık abi. Güzel yani, büyü kullanmadan bile hani dö- rakip büyüye karşı zayıf demesine rağmen biz gidiyoruz. Büyü dışında bir özellikle falan kazanıyoruz ya. Oyunu kırmak konusunda mükemmelim gerçekten. Onu fark ettim şu anda. Bir şekilde oyunu kırıyorum yani. Yani bir şey kullanayım diyorum, hani onunla bir şeyler yapayım diyorum ve bir şekilde bir şey yapıyorum yani. Gerçekten bu beni mutlu ediyor. Çok güzel gerçekten. Neyse abi, ben seni bir döveyim de Gibbs'e. Seni bir döveyim. Çünkü hani daha e, Shogun'la dövüşeceğim. Shogun ve korumalarıyla dövüşeceğim. Yani sen biraz çıtır çerez kalıyorsun. Kusura bakma ama. Yani maalesef. Maalesef seni, e, seninle ayrılan süremizin sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay Gipsy. Seni hiç özlemeyeceğim. Gram umurumda değilsin çünkü. Evet. Etap beş. Birbirine normalden daha yakın düşman zarar görmez, kazanmak için hayatta kal. Okey, sıkıntı yok ama pençe geldiği için videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz. Evet, hayatta çok rahat bir şekilde kalıp pençeyi de yendik. Zaten tek roundmuş. Kesmem aslında kötü olmadı. İşaretli bölgeden çıkmak mağlubiyet sayılır. Aha da geçmiş olsun. Yani hem <laughs> işaretli bölgeden çıkmak kaybetmeyi sebep oluyor, hem de ekranım kararacak abi. Of, çok kötü kural ya gerçekten. Neyse, kritikte başladık ve şansıma direkt olarak kanama tılsımı geldi abi. Kanama tutturdum yani. Çok güzel. Şöyle tık. Hayır. Ya abi cana bak ama ya. Ya abi cana bak ya. O kadar şansım yaver gidiyordu. Şansa bak ya. Bu ne abi ya? Ya cana bak ya. Git şuradan ya. Kolayda oynasaydım gerçekten kazanmıştım direkt ya. Yine kanama tuttu abi. Oha, double kanama. Üf, oha, double kanama ne? Hani adamı kanamaya sürüklüyorum, bir de üstüne iç kanamaya sürüklüyorum hani. Oha gerçekten. İyicene Plucking'e döndü oyun. Oha, iki kere kanama tılsımı döndü ha. Oha, şansa bak.
Adam hem kanama geçirdi, hem iç kanama geçirdi, hem de beyin kanaması geçirdi abi. Çok güzel. Arda arda kanamalar. Mükemmel. Tamam, kırk üç seviye silahlar vesaire. Tamam, sıkıntı yok. Göçebe geldi abi. Göçebe de bu bölümün e, rakiplerinden biri olduğu için devam ediyoruz. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada Göçebe'nin zırhını falan havalı buluyorum ha. Silahını çok havalı bulmuyorum fakat şeyini, zırhını beğeniyorum abi. Daha güzel bir silahla falan kombinleyebilirdi aslında. Ulan kombinleyebilir diyorum. Sanki amacımız tarz falan yapmak da böyle. Moda falan yapmak da. Verdiğim tavsiyeye bak. Söylediğim şeye bak. Kafayı yersin gerçekten. Neyse abi. İlk round'u hızlıca aldık. Şöyle klasik mızrak kombosunu yapıştırıp ben e, hemen büyü yapıştıracağım abi. Çok güzel. Aa kafam. Aa bir daha kafam. Ama sen de hasar yedin. Hani sen madem bana zarar verdin sen de zarar göreceksin diyerekten kaskım cevabını verdi abi. Çok güzel. Etap sekiz. Ben bir değişiklik yapmak istiyorum arkadaşlar sizin için. Normalde bunu yapmam fakat e, biliyorsunuz ki Shogun'a karşı oynayacağız ve o sebepten ötürü olarak da hevesli katanayı almak istiyorum abi. Evet, hevesli katanayı alacağım. Hevesli katana yapıştırıyorum abi. Yani silah olarak adil olacak. E, kontroller ters, kazanmak için agresif silah ulaş. Aha da şerefli şerefsiz geldiği için kendisinin içinden mi geçelim abi? Senin bir içinden geçelim. Bir adet şerefsizin içinden mi geçelim abi? Tık. Hay bir de bu sefer hani kılıcın da normalden güçsüz olduğu için, yani şeylere kıyasla, özel setlere kıyasla. Hadi bakalım ne olacak abi? Ekstra bir şey değişecek mi? Zaten Şehret'in daha az hasar yemesinin sebebi tamamen ve tamamen e, şeyle alakalı, kuralla alakalı. Direkt agresif ulaştık ve kazandık zaten. Tekrar yolda başarısı geldi. Meydan okumaları da bitirdik çünkü. Çok güzel abi. Şimdi kaldı Shogun ve korumaları. Burası benim krallığım ve senin burayı benden almana izin vermeyeceğim. Benim amacım krallığını almak değil ama keşke amacımız olsa. Oyunun sesini bu arada bir tık açıyorum arkadaşlar. Bir tık daha açıyorum hatta. Çünkü en sevdiğim arka plan ve müzik. Gel abi buraya. Kötü başladık ama. Neyse arkadaşlar, ben çok konuşmayacağım ya. Siz arka planın, o mükemmel atmosferin ve katananın, at avrat katananın tadını çıkartın abi. Ben de sizin için mükemmel bir dövüş deneyimi sunmaya çalışayım. Evet. Hadi bakalım. Tık. İlk round'u aldık abi. Güzel. Korporal gitti, koruma gitti, kaldı beş kişi. Hadi bakalım. Sen kaptandın değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Bura dev katana ile geldi bu arada. Hani benimki katana iken adam dev katana ile geliyor. Dedi. Hani sen misin katana kullanan? Burada bir tane katana olabilir. O da benimki diyor resmen. Bu arada hem ateşli silah hem büyü yemiş olmak. Al sana ejderha o zaman.
Sapla. Hashtag sapladı. At avrat katana. Yay. Gattanama. Otturama. Hepiniz katanamın tadına bakacak ve katanama oturacaksınız. Kazığa oturtacağım size. Sizi katanaya oturtacağım. Aha da çift bıçaklı. Gel bakalım buraya majör minör. Müzik dersinde sürekli majör minör dizisi falan bir şeylerden bahsedilirdi. Aklıma o geldi. Senin ismini görünce. Neden böyle bir şey anlattım bilmiyorum ama. Neyse abi. İçinden geçmeye devam. Öf. Tık. Yat aşağıya. Kaldı iki kişi. Daha doğrusu üç. İki koruma bir de Shogun'ımız var. Hadi bakalım. Ama Shogun tek başına savaşmayacağı için yani, tamam, o konuyu çok tartışmaya gerek yok. Neyse gel bakalım buraya kolonel. Kolonelin anlamını unuttum ama neyse çok da önemli değil. Birazdan rütbenin bir anlamı olmayacak zaten senin için kardeşim. Ejderhalandın. Katanalandın. Bıçaklandın. Bir de üstüne perfectlendin. Mükemmel. Son bir koruma. Gel bakalım buraya general. Hor general misin? Tuğ general misin? Nesin artık bilmiyorum ama senin de içinden geçmenin vakti geldi. Keşke yine Paragöz askerlerini yollasaydı ya. Çok e, güzel olmaz mıydı? Hani zaten e, kolay ölüyorlar. Basitler yani. Acaba böyle bir modda hayatta kalma kafası şeyi de nasıl olurdu? Çok merak ediyorum. Hani basitin de basiti olurdu herhalde. Tık. Yat aşağıya. Generalin de kafasını ortadan ikiye ayırdığımıza göre kaldı asıl boss. Asıl eleman kaldı abi. Katanaların çarpışmasına hazır olun. Ve ben bu esnada hiç konuşmayacağım bu arada. Gerçekten konuşmayacağım. Tadını çıkartın. Katanalar konuşsun, büyü kullanmayacağım. Deyip de Shogun'un Astra'yı fırlatması. Hile yapıyorsun. Ama hile yapıyorsun. Oha, içimden geçti. Gel lan buraya. Tamam, konuşmayacağım gerçekten. Hı. Sen büyü kullanırsan ben de kullanırım ama canımı doldurmam gerekiyordu, kusura bakma. İlk önce hileyi o yaptı arkadaşlar. Delikanlı olsaydı hop supleksimin tadına bak. Üf. Üf. Aga be. Ulan katana... <laughs> Ulan katana ile değil, Shogun'un gittik ateşli silahla alt ettik ya. Püh. Hani vuruyorsun bazen hasar yemiyor falan ya. Ateşli silah öldürdü abi Shogun'ı. Çığırından çıkmış başarısı geldi bu arada. Gölgeler kapısını tekrar aç diye başarıydı galiba.
Ölümün için neden bu kadar acele ediyorsun? Şimdi git ve Titan seni tamamen yok etmeden önce dünyanın küçük küçük vaktinin tadını çıkar. Sana ne lan? Zırto. Artık bunlarla başa çıkıldığına göre sonraki ne? Artık sana kalmış gölge. On aletleri ve tecrübesi var. En sonunda hazır. Bu intihar. May'in arkadaşı olduğunu biliyorum ama gerçekten bunu yapmak istiyor musun? Gitmek zorundasın. Tartışmak için vakit yok. Şimdi ya da hiç. Ne olursa olsun seninle seyahat etmek benim için onurdu gölge. Eyvallah sinsi. Sağ olasın. Korkma çırağım. Kalbin saf, azmin güçlü. Kendine ve eğitimine güven. Kaybetmeyeceksin. Hadi bakalım inşallah. Sahne yedi, bölüm bir. Hadi bakalım. Silahları indi. Benimle gel. Titan gelmeni bekliyor. Direkten yavaştan videomuzu burada sonlandırıyoruz abi. Evet, umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sıradaki bölümde Shroud'un bizi e, götürmesini engel olmaya çalışacağız. Hadi bakalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka ülkelerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.